Kız anam hediye atsanıza bana boş boş aba. Kimse hediye de atmıyor. Boşu boşuna yayın yapıyor. Kızlar hediye atın da kilitlerimiz açılsın ya. Kilitlerimiz açılsın. Anam ben onun neyine hayranım? Ben senin neyine hayran olacağım? O sarkık göbeğine mi? O ayrık dişlerine mi? O gıdığına mı? O lekelerine mi? O kıllı ellerine mi? Hele nerene hayran kalacağım ben sana? Kel saçına mı kalacağım hayran? He? O kısık gözlerine mi? Sırçan gözlerine mi hayran kalacağım? Nerene? Kafada saç yok. Yani abi hayran kalınacak bir tarafın yok. Yok yani. Konuşurken ıslık bile çalıyor yani. Gedik dişli seni. Seni gedik dişli. Nereye hayran kalacağım? Ay. Ay Allah korusun. Senin hayran kalınacak bir tarafın yok ki. Yok. Ayrık diş. Ayrık dişli kış ayısı. Hayran kalınacak bir tarafın yok vallahi bacım. Bir resmini çizdik diye bir tarafın mı kalktı, ne oldu? He? Ayrıca çizdiğim resim sana hiç zaten benzemedi ki. Biz seni çizmedik ki. Ana! Anam iyi ki bir dediler. Kış ayısının resmini çiz diye bana. Bu da kendini nimetten saydı. Kendini nimetten saydı. Asık. Muşmula surat. Ne olacak? Muşmula suratlılar. Hadi gelin yemek yiyelim. Heh, o da aldı ağzının payını, oturdu yerine. Şimdi sıra yemek yemede. <gasps> Teşekkür ederim Yiğit'e. Yiğit Efe. Heh, kendini bir şey zannetti. İki adını geçirdik diye.
Bu da lacivert arkadaşlar. Lacivertini de başka bir zaman yiyeceğiz. Şey nerede kız? Evet, sıradaki. Ah kız girsene. Niye olmadı ha? Işığı da yakalım. Loş ışığımızı. <laughs> Şık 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 şık. Romantik bir akşam yemeğine ne dersiniz? Ha ballarım. <laughs> Mum olsaydı vallahi mum yakacaktım sizinle. Sizle romantik akşam TikTok zikzak <laughs> zikzak canlı yayın yapacaksın. <laughs> Kara müzik. Gel kara müzik gel. Romantik aşkım yemeği yiyelim aşkım. Gel acıktın. Aç kaldın yine le. Aç kaldı o. Bismillahirrahmanirrahim.
Hah, böyle daha iyi. Oh mis gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. O sıcak, dur bakayım. Bu kadın acıktı. Bu kadın acıktı. Oh. Ne güzel ya. Şerefe. Karabüzlük şerefe. <laughs> Kaşınıyor, ne yapayım yani? Gelip dondurma atıyor habire. Yediği dondurmaları atıp duruyor bana. Kendi yiyor. Çeşit çeşit dondurma yiyor akşama kadar. 50 bin için. Ama var ya ne güzel oluyor. Yapın da yiyin. Yumuşacık. O ne? Karnabahar canım haşladım, kızarttım. Üstüne de mayonez yaptım. Sıktım. Bunun yoğurtlusu da güzel oluyor. O da güzel. Her şey güzel.
Küçük ağaç. Kız şey de vardı. Brokoli miydi neydi o? Evet evet, brokoli de vardı, alamadım. Param yetmedi. Vallahi. Onu da alacağım ama bugün. Onu da limon fışkırtıp şöyle limon sıkıp yiyecek onu da. Suyunu da içeceğim. <clears throat> Alamıyorum ki seni Mikoş. Kilitli ya. Her şey kilitli, alamıyorum. Yayına mı gelmek istiyormuş o? Yayına mı gelecek adam? Ah vah kız. Kilitli kilitli. Yoksa alırdım seni. Divam. Balım. Diva diva. Türkiye'nin divası. Şimdi şöyle bir şey var. Birden yiyince midem yandı şu an. Niye ki? Bu arada arkadaşlar kazağımı Modafix'ten aldım. Modafix'ten aldım. Fiyatı 500. 500 TL'ye aldım. <laughs> Bu haftaki kazancımı bunlara harcadım. Karnabahar aldım. İşte bu kolum. İşte karnımı doyuruyorum yani, attığınız hediyeler bunları alayım işte. Ne yapayım kız ana. Şunlar gibi pahalı şeyler alamıyorum. Paralarım bunlara yetiyor. Allah razı olsun. Sayenizde karnım doyuyor.
Ay, çatalım düştü. Hı. Şu makine de kendi kendine çalışıp duruyor. Ben anlamadım yani bu makineyi ya. Bu evde hangi bir şey normal ki? Ne normal ki? Hı? Her şey anormal. Başta ben olmak üzere. Biraz fazla mı haşlamışım? Biraz şey olacak, böyle sert olacak ki daha güzel tadı oluyor o zaman, biliyor musunuz? Katır kutur. Fazla haşlamışım. Niye demediniz kapat diye? Ne yiyorsun? Karnabahar. Kızarttım karnabaharı. Haşladım, kızarttım arkadaşlar. Üstüne de mayonez döktüm. Ne güzel oluyor. Yavaş. Nasıl yavaş yiyeyim? Ben yavaş yemesini bilmem ki. Ben hızlı yemişim. Yerim yani. Hiç yavaş yemeyi bilmem. Hep hızlıyım. Her şeyde hızlıyımdır. Bir dakika. Ay Simgeciğim, teşekkür ederim Simge. Ne turşusu kız bu? Tat turşusuymuş.
Daha güzel. Oh. Mis gibi. Onu mu içsem onu mu? Ya şundadır ya bunda. Fışkının kızında. Oh. Size bir soru soracağım, tamam. Sibel ablam hoş geldin. Canımın içi. Doğru düz cevap verin. Fenomenlerden ben varım. Tabii ki bir de öbürleri var. Oy. Aman Allah'ım. Tam bunlar, bunu unut, unut, unut. Bu yaşanmadı şu an, tamam mı? Yaşanmadı. Nerede kaldık? <laughs> Yaşanmadı. Demişler ki ben diyorum yani bunu, tamam, başka birisi değil. Ha, tamam tamam, sakin olun, tamam. Şimdi söylüyorum. Şimdi benle mi akşam yemeğine giderdiniz? Yoksa onlarla mı? Kimle gitmek isterdiniz? Hadi alalım fikirlerinizi. Karagül diyen hani ya lan?
Bakın onlarla giderseniz rezil olursunuz. Ben size diyeyim. Aman ekmek bitti. Aa! Ekmek bitti. Bakayım var mı? Hah, buradaymış. Çünkü ekmekle sıyırınca daha güzel oluyor. Bakın benle gidin, tamam mı? Ben sizi zora sokmam. Çok elit bir şekilde yemek yerim. Medeni bir şekilde. Sizi zora sokmam. İnanın bana. Ama onlar rezil eder sizi. Çünkü kendileri çok rezil olduğu için sizi de rezil ederler. Size iyilik yaramaz. Hadi defolun gidin. Hadi. Hadi. Yürü. Nankörler. Benimle bir gitseydiniz ah ah oradan kovdurttururdum hepinize. Kovdurttururdum. Hesabı size kitlerdim. Arttırırdım size o lokantalarda. Bunun suyuna ne olmuş böyle ya? Eşkiliği gitmiş. Aynen eşkisi gitmiş. Kız niye izleyici gözükmüyor? Kaç kişi izliyor şu an beni? Niye izleyicim gözükmüyor benim? Aa. Bu öyle mi? Aman Allah'ım rezil oldu. Cümle aleme rezil olduk. İzleyici bende gözükmüyor.
Aa, bir tane yakaladım. Karagül ben seni çok seviyorum demiş. Hoş geldin canım. Ben de sizleri seviyorum. İyi ki varlarsınız. Artık bu lahana bitsin ya. Nedir bu işkence? <laughs> Anam kız. <laughs> Bir bitmedin kız. Bitmek bilmedi anam kız. 2 ay olacak neredeyse, biliyor musunuz? Ta çocuklar varken aldıydım. Her taraf lahana kokuyor. <laughs> Bayılacağım artık ya bu lahanadan. Gerçekten yemeyeceğim yani. Bayağı bir yemeyeceğim ben seni. Artık turşu geldi. Seni itiyorum. Turşu yiyorum. Tamam mı? Senin sezonun kapandı mı? Kapanmadı ya. Daha satarlar bunda. Daha var değil mi kızlar mor lahana? Mevsimi geçmedi herhalde. Anne! O neydi? Sinemaya geldim ya ben. Teşekkür ederim Ceyda'cığım. Az kaldı, bitiyor. Gönül rahatlığıyla yatabilirim bu akşam. Çünkü bu bitiyor yani. Bitti artık. Tamam. Bit artık. Bit. Bit yeni gibi aynı. Bir bitmedi. Bit yeni gibi. Yerden bitme. Of.
Bu son.